Herkese merhaba. Evet, bu sefer karşınızda Starbuzz'ın Coco Jumbo aromasıyla beraberiz. Bildiğiniz gibi Starbuzz Türkiye'de çok tutulan bir tütün ve aslında çok kaliteli tütünlerden birisi. Dünya çapında tanınan bir tütün. Ama genelde çok fazla aromalarıyla bilmiyoruz. Genelde bildiğiniz Blue Mist vardır. Bir iki aroma daha vardır belki. Pink vardır. Bunların dışında çok fazla Starbuzz aroması bilmiyoruz. Bu yüzden de böyle değişik bir coconutlı aroma, yani coconut Hindistan cevizli bir aroma. Hatta içinde biraz da misket limonu var galiba. Bakalım deneyelim nasıl çıkacak. Kokusu gerçekten güzel tutuyor. Bir de bandrollü tütünler geldikten sonra Starbuzz bildiğiniz gibi bandrollü bir tütün artık. Bandrollü tütün geldikten sonra bozdu diyorlar. Bakalım bozmuş mu gerçekten? Bunu şimdiki incelememizde göreceğiz. O halde tütüne bakalım nasıl bir şey. Evet, şu an tütünün kalitesine baktığımda gayet böyle büyük büyük damarlar dikkat çekiyor özellikle. Çöp şu an gördüğüm kadarıyla pek çöp yok. Ama damarlar çok büyükler. Onları ben çok ayıracağım. Çok fazla damar biraz ekşilik katabilir, acılık katabilir. Onları ayıracağım. Bakalım sonrasında ne olacak. Evet, o zaman lülemizi dolduralım. Evet, herkese tekrardan merhaba. Evet, Coco Soul'un kare küplerini kullanıyoruz bu sefer. Tabii bu kare küplerde birazcık sıkıntı var. Kararma yapıyor. Yani çok alevini göremiyoruz. Ama yine de iş gören güzel dayanıklı közler olduğunu söyleyebiliriz. Evet, setup olarak gördüğünüz gibi bu setup'ı kullandık. Evet, Silva'yı kullandık burada lüle olarak. Onun dışında bakalım ilk çekişimiz nasıl olacak. Evet, fena bir duman performansı yok gibi görünüyor. Ama tadı birazcık Hindistan cevizi tadı ağırlıklı olarak karşımıza çıkıyor. Biraz silik bir tadı var hafif. Ama keyifli bir içimi var. İçindeki lime limon çok geriden gelerek devam ediyor tat olarak.
Vanilya tadı çok altlardan geliyor. Altlardan gelen bir vanilya tadı var. Nane varmış ama nane hiç hissedilmiyor. Neredeyse hiç nane yokmuş gibi düşünebiliriz. Yani Starbuzz'ın tütünü daha önce daha efsane tütünlerini inceledik. Bakalım açıldıkça e, tadı nasıl olacak onu görelim. Yaklaşık elli dakikadır içiyoruz ve gördüğünüz gibi közlerimiz de hala dayanıyor. Coco Soul'un bu kare kömürleri daha fazla dayandığını düşünüyorum. Ee, daha böyle şeklini alan, şekilli e, kömürüne göre daha fazla dayanıklı bir kömür. Ee, onun dışında baktığımızda Starbuzz'a çabuk yanar, hassas tütün derler ama aslında Starbuzz da gayet ısıya dayanıklı bir tütün olarak karşımıza çıktı. Gördüğünüz gibi duman performansı da biraz hafifledi tabii. elli dakikanın sonunda daha çok közle, daha diri közlerle daha iyi performans çıkartabilir ama şu ana kadar zaten çok fazla içmenizi de tavsiye etmiyoruz. Böyle nane, sakız gibi aromalar daha fazla içilebiliyor. Ama e, bir saat şu an için bu tütün için bence uygun bir içim süresi. Zaten tütünün kıyımlarına da baktığımızda gayet güzel kıyımlı bir tütün. E, çok ne çok büyük ne çok küçük kıyımda şekilde ve çok ıslak bir e, tütün olduğunu da söyleyemem. Virginia tütününden gayet emmiş, böyle şerbetini emerek kendi tarzını yaratmış bir tütün. O yüzden de ben yine başarılı bir aroma olduğunu düşünüyorum. Özellikle kahve ile içildiğinde çok verimli bir e, tütün oluyor diye düşünüyorum. Coco Jumbo bence böyle daha böyle oturaklı nargile tadını sevenler için, böyle fresh değil de daha böyle ağır tütünleri sevenler için son derece iyi bir seçim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın ve afiyet olsun, iyi dumanlar.